Merhaba, ben Liman Ayık Yaşam Derneği'nden bağımlılık danışmanı Hakkı. Bugün ailelerimize madde bağımlılığı hakkında önerilerimiz olacak. Bağımlılıkla sınav aileler için sessiz destek mi, sağlıklı sınırlar mı? Madde bağımlılığı sadece bireyin değil, tüm ailenin savaştığı bir hastalıktır. Mücadelede en büyük yanlış sevgiyi kontrol sanmak, korumayı saklamak zannetmektir. Bir evladınızın gözünüzün önünde yavaş yavaş yok oluşunu izlemek belki de bir anne babanın yaşayabileceği en ağır imtihandır. Ancak bu yıkımın karşısında ne yapacağınızı bilmemek, çaresizce susmak, saklamak ya da görmezden gelmek evladınızı korumaz. Tam tersine bu bağımlılığın kök salmasına zemin hazırlar. Bağımlılığı gizlemek, zehri sulamak. Bazı aileler el alem ne der, komşular duymasın, bizi ayıplar diye düşünerek evladının bağımlılığını gizler. Oysa bağımlılığı saklamak kişinin kendini iyileştirmesine değil, inkarını sürdürmesine yardımcı olur. Ve bu süreç en çok bağımlılığın daha çok ilerlemesine bir yardımcıdır. Bu durum bağımlının kendisini haklı görmesine, yardım arayışına girmemesine neden olur. Kimi zaman bir gülümseme ardında perişanlık, kimi zaman sessizlik ardında yardım çığlıkları gizlidir. Unutmayın, gerçekler saklanarak değil, yüzleşerek iyileşir. Evdeki iletişim kelimeleriniz yaraya tuz mu, merhem mi? Hitap şekliniz bağımlı bir birey için ya can simidi olur ya da onu daha da karanlığa atar. Senin yüzünden bu hale geldik demek bireyin zaten zedelenmiş özgüvenini tamamen yerle bir eder. Bunun yerine seni seviyoruz ve bu bağımlılıktan çıkman için yanında olacağız demek hem sorumluluk verir hem de güven hissettirir. Suçlamak, yargılamak bağımlılığı tedavi etmez. Aksine daha çok da ilerlemesine yardımcı olur. Yine mi içtin yerine ne oldu da yeniden o maddeye yöneldin gibi neden sonuç temelli anlayışlı sorular yöneltin. Evde bağırmak, aşağılama, isim takmak, dışlama bağımlının kendine olan inancını yıkar. Uyuşturucuyu bir kaçış olarak gören bir birey tekrar o karanlığa döner. Hayır demek mi, destek olmak mı? Ailelerin en büyük çıkmazı şudur. Sokağa çıkmak isteyen, eski arkadaşlarıyla görüşmek isteyen bağımlı bireye hayır dediklerinde onu daha da kaybedeceklerinden korkarlar. Ama sınırlar sevginin düşmanı değil, sağlıklı ilişkinin teminatıdır. Sokağa çıkmak istiyorum diyen bağımlı bir bireye anlayışlı bir şekilde şu anda bu senin için sağlıklı olmayabilir. İstersen birlikte farklı bir şey yapalım demek hem sınırlayıcıdır hem de kapsayıcı. Ben onun arkadaşlarına karışmam demek bağımlılığı kendi haline bırakmak değildir. Kimlerle görüştüğünü bilmek, kimlerin tetikleyici olduğunu fark etmek iyileşme sürecinin en kritik parçalarındandır. Gerçek sevgi kontrol etmek değil, eşlik etmektir. Aileler genellikle çok baskıcı ya da çok serbest olma eğilimindedir. Oysa ideal olan şefkatli, sınırlı çizgiler çizmektir. Bağımlı birey evde kendini güvenli hissetmeli ama bu güvenlik sorumsuzluğa dönüşmemeli. Aile bireyleri açık, dürüst ama incitmeden konuşmalı. İyileşme süreci sabır ister. Her düşüş bir son değil, bazen yeniden başlama fırsatıdır. Unutmayın, bağımlı birey iyileşmek ister ama nasıl başlayacağını bilemez. Aile iyilik yapmak ister ama nasıl davranması gerektiğini bilmez.
İşte bu iki bilmezlik iyileşmenin önündeki en büyük engeldir. Ama bilin ki doğru iletişim öğrenilebilir, sabır geliştirilebilir, umut yeniden inşa edilebilir. Aile olarak siz hayır derken bile sevgiyle yaklaşırsanız hayır kelimesi bir red değil, bir koruma olur. Eğer sevgiyi saklamaz, dürüstçe yaşatırsanız evladınız da bağımlılığını saklamak yerine yüzleşmeyi öğrenir. Unutmayın, saklamak öldürür, konuşmak iyileştirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.